Evet, Batman malumunuzdur, Güneydoğu'nun incisi bir kenttir. 1 milyon dönüm ekilebilir tarım arazimiz var. Bu tarım arazilerimizden de 140 bin dönümden fazlası da sulanıyor şu anda. Biz Tarım ve Orman Bakanlığı olarak, İl Müdürlüğü Teşkilatı olarak, ilçe teşkilatlarımızla beraber Sayın Valimizin önderliğinde, Sayın Bakanımızın talimatlarıyla çalışıyoruz sahada. Gerek hayvan sağlığında çok ciddi işler yapıyoruz. Mesela her gün veteriner hekimlerimiz mesai mefhumu gözetmeksizin sabah namazıyla beraber köylere gidiyor. Salgın olabilecek hayvan hastalıkları ile ilgili aşılama yapıyoruz. Elhamdülillah ilimizde o yüzden bir salgın vakası olmadı, hiç görülmedi. Bir hastalık oluşmadı elhamdülillah. Bitkisel üretimde de yine bakanlığımızın çok güzel destekleri var. Biz bu sene 220 milyon TL sadece bitkisel üretimle ilgili bizim bakanlığımızın çiftçilerimize vermiş olduğu destekler var. Tabii kayıtlılık oranımız iyidir, fena değil fakat hala kayıt altında olmayan çiftçilerimiz var. Onlardan da kayıt olmaları için burada bir çağrı daha yapıyorum. E-Devlet'ten kendi e-şifreleriyle yapabildikleri gibi bize de gelmeleri durumunda biz de yardımcı olabiliyoruz. En çok üretilen ürünümüz buğdaydır. 400 bin dönüm civarında buğdayımız var. Yine ikinci sırada mercimek var. 168 bin dönüm civarında ekilen mercimeğimiz var bu sene. Ondan sonra sırasıyla arpa ve mısır geliyor. Dana mısır da ilimizde çiftçilerimizin rağbet ettiği, güzel para kazandıkları 60 bin dönüm civarında ekilen bu sene mısırımız var. Bir 90 bin ton civarında da biz rekolte bekliyoruz mısırdan, tane mısırdan. Yine bu sene işte gördüğünüz gibi şu anda burada hasat şenliği yaptık. Yağlık ayçiçeği ile ilgili ikinci senedir. Geçen sene 50 dönümle, bu sene de 160 bin 1675 dönümle devam ediyoruz. İnşallah önümüzdeki sene daha da çeşitlendireceğiz. Amacımız burada tek çeşit ürün yerine birkaç çeşit çiftçilerimiz alışsınlar, münavebe koysunlar ki hem toprakları yorulmasın hem de daha çok para kazanacaklar inşallah.
Sürekli sahadayız. Gerek mühendislerimizle, gerek veteriner hekimlerimizle, çiftçilerimizin emrindeyiz, hizmetteyiz. Çiftçilerimize il ve ilçe tarım müdürlükleriyle irtibatlarını devam ettirsinler. Özellikle yıl başında bizim sulamayla ilgili desteklerimiz var. Onlara mutlaka müracaat etsinler. Çünkü su önemli bir değer. Mutlak surette vahşi sulamadan vazgeçip, salma sulamadan vazgeçip damlama sulama veya yağmurlama sulamaya geçmelerini tavsiye ediyoruz.